Merhaba değerli Dikiş Makinecim sayfası takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok kısa bir video ile karşınızda olacağız. Şimdi elimizde Amerikan bir Singer makine var. Şu makinaların ön kapağı, işte yarım plakası, sürgü aynası, şurada arkasında bir ayna daha oluyor. Şöyle kapak. Şunlar çok aşırı böyle sararmış, yağlanmışsa bunları nasıl parlatırız onu göstereceğim size. Çok basittir. Bu parçaları sökmeniz lazım. Söktükten sonra aldığınız yağ sökücüyle bunun üzerine sıkın, bir miktar bekleyin. Yağları çözülecektir. Şimdi şu sararmış halini görüyorsunuz. Bakın yağları akmaya başladı pasıyla birlikte. Şimdi yağ sökücüyle bunu bir iki defa şöyle ovuşturduğunuzda bunlar temizlenecek. Biz şimdi size tekniğini gösterdik işte yağ sökücüyle. Biraz sonra da tam temizlenmiş halini göstereceğim size. Videoyu burada durduruyoruz. Bütün parçalarımızı temizledik. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi parlıyor. Hepsini hem içten hem dıştan şu şekil pırıl pırıl yaptık. Siz de yağ sökücüyle böyle aşırı yağlanmış makinalarınızı, sararmış parçalarını çıkartıp silebilirsiniz. Neden çıkartıp siliyoruz? Yani biz makinenin de bakımını yaptık şöyle. İçini, altını, her tarafını sildik. Şöyle pırıl pırıl yaptık. Bu şurada gördüğünüz gibi Şimenko USA yazıyor. Yani Amerika'da üretilmiş bir makine. Biz seri numarasından sorguladık az önce. 1938 yılında üretilmiş bir makine. Uzun süre kullanılmamış, kullanılmadığı için yağları, tozları üstünde biriktirmiş. Ve şu bez az önce şu parçaların altında olan bez bu hale geldi. Yani sizinki de bu kadar olmamıştır ama eğer şu parçalar sararmış, kirlenmişse, sizi rahatsız ediyorsa söküp yağ sökücüyle iyice yumuşatıp sonra silebilirsiniz. Yıkayıp da kurutabilirsiniz. Makinenin üzerinden çıkartma sebebimiz eski Amerikanlarda üzerinde yaptığın zaman yağ sökücü şu desenlere, şu boyaya zarar veriyor. Bütün makinalarda zarar verir. Söküp yapmanızda fayda var. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. İyi günler. Vedalaşmayı yapmıştık ama makinenin bitmiş halini de paylaşmak istedik. İşte o sildiğimiz dış objeleri şu halde. Şu da arkası. Makineyi topladık, motor taktık. Bir de çanta bağladık. Size kısaca bir çalışmasını da göstereyim.
Cam masanın üstünde olduğu için biraz sesli çalışıyor ama makine sessiz, yumuşak çalışıyor. Şöyle de çantası var. Çantasını da gösterelim. Şöyle.